Arabesk dünyasının acı kaybı, Güllü'nün vefatı. Türkiye arabesk sahnesinin sevilen ismi Güllü, Gültut, Yalova Çınarcık'taki evinde yaşadığı elim bir olay sonucu hayatını kaybetti. Yetkililerin aktardığına göre sanatçı, 6. kattaki dairesinin penceresinden düşerek yaşamını yitirdi. Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı. Cenaze ise otopsi işlemlerinin ardından İstanbul'a götürüldü. Sanatçının kızı Tuyan Ülkem, savcılıktaki ifadesinde annesinin evde roman havası eşliğinde oynadığını, o sırada alkollü olabileceğini ve bu yüzden dengesini kaybederek düştüğünü söyledi. İtme söz konusu değil diyerek sosyal medyadaki iddiaları net bir şekilde reddetti. Menajeri Erhan Arı ise Güllü'nün uzun süredir denge sorunları yaşadığını ve bu nedenle beyinle ilgili tetkikler yaptırdıklarını açıkladı. Arı, sonuçların henüz çıkmadığını belirtirken bu sağlık durumunun talihsiz kazaya zemin hazırlamış olabileceğini dile getirdi. Olay yeri incelemelerinde pencere yüksekliğinin düşük olduğu ve zemindeki parkelerin kaygan olabileceği yönünde tespitler de yapıldı. Kamera görüntüleri ve teknik detaylar da soruşturma dosyasına eklendi. Ancak resmi otopsi ve adli rapor sonuçlanmadan kesin yargıya varmak mümkün değil. Sanat camiasında derin bir üzüntü yaratan bu kaybın ardından tek bir dileğimiz var. Mekanı cennet olsun. Sevgili Filmkolikiz izleyicileri, magazin gündemine bomba gibi düşen bir tartışma var. Türkiye'de ATV ekranlarında yayınlanan Aşk ve Gözyaşı dizisi son günlerde Güney Kore çıkışlı Netflix'in dünya çapında en çok konuşulan dizilerinden Queen of Tears ile karşılaştırılıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Burak Deniz var. Dizinin hikayesi, görselliği ve karakter stilleri derken sosyal medyada adeta karşılaştırma fırtınası esti. İzleyiciler Hande Erçel'in canlandırdığı Meyra Aksel Keskin karakterini Kore versiyonundaki yıldız Kim Ji-won'un performansıyla kıyaslamadan edemiyor. Peki tartışma nereden çıktı? Bazı sahneler, tanıtım görselleri ve hatta karakter stillerinin Queen of Tears ile fazlasıyla benzer olduğu söylendi. Bir kısım izleyici birebir kopya olmuş derken başka bir kesim ise uyarlamanın doğasında bu var, her kültür kendi dokunuşunu katar yorumunu yaptı. Kore'de reyting rekorları kıran Queen of Tears, Netflix'in global listelerinde aylarca zirvede kalmıştı. Dolayısıyla çıta çok yüksek. Öte yandan dizinin yapımcıları, yönetmen Engin Erden ve senarist Dilara Pamuk imzasıyla hazırlanan Aşk ve Gözyaşı'nın kendi kültürel dinamikleriyle farklı bir hikaye vaat ettiğini söylüyor. Ama sosyal medyada kıyaslamaların ardı arkası kesilmiyor. Diziyi izleyenler aramızda var mı? Hande Erçel'in performansı sizce Kim Ji-won'u aratıyor mu? Manifest grubu Winx Club esintileriyle gündemde. Manifest, özellikle genç kuşak dinleyiciler arasında büyük ilgi gören ve kısa sürede geniş bir hayran kitlesine ulaşan bir kız grubu. Üyeleri Sueda Uluca, Hilal Yelekçi, Lidya Pınar, Zeynep Sude Oktay, Mina Solak ve Esin Bahat. Hem sahne enerjileri hem de sosyal medyadaki aktif varlıklarıyla sık sık gündeme geliyorlar. Son dönemde sahne performanslarına yönelik tartışmalar nedeniyle kısa bir sessizlik dönemi yaşayan Manifest'in tüm Türkiye turneleri iptal edildi ve bu durum hayranlarında büyük hayal kırıklığı yarattı. Ayrıca haklarında açılan bir soruşturma da bir süre gündemde kalmıştı. Şimdi ise Tüm dikkatleri üzerine çeken yepyeni bir gelişme var. Manifest, Rüya adını verdikleri yeni kliplerinde Winx Club esintilerine yer veriyor. 3 Ekim'de yayınlanacak olan klipte grubun enerjik tarzı Winx evreninin büyülü atmosferinden ilham alan görsellerle buluşacak. Bu duyuru ve paylaşılan teaserlar hayranlarda şimdiden büyük bir merak uyandırdı. Peki sizce Manifest'in 3 Ekim'de yayınlanacak Rüya klibindeki bu Winx Club esintileri grubun kariyerinde yeni bir sayfa açabilecek mi?
Bloom, eğer bana bir şey olursa bütün giysilerim senin hayatım.
Sevgili izleyiciler, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava'da sahne alan Aşkın Nur Yengi, konserinde hem şarkılarıyla hem de esprili yorumlarıyla geceye damga vurdu. Olayın perde arkası şöyle gelişti. Yengi'ye Instagram'dan bir çift mesaj attı. Çift konsere geleceklerini ve 25 yıldır birlikte olduklarını yazdı. İşte Yengi de sahnede bu mesajı hatırlatarak izleyicilere dönüp şöyle dedi. 25 yılı nasıl geçirdiniz ayol? Haluk bana 6 sene dayanamadı. Ardından kalabalık kahkahalara boğuldu. Hatta sahnede eski eşi Haluk Bilginer'i fark eden Yengi ona da takılmadan geçmedi. Bana attığın bakışları çok iyi bilirim Haluk. Bu samimi ve neşeli anlar gecenin en unutulmaz dakikaları oldu. Ve işte o anların videosu da karşınızda. Siz ne dersiniz? Yıllar sonra gelen bu şakalı atışmalar sadece dostane bir sohbet mi? Yoksa yeniden alevlenebilecek bir aşkın kıvılcımları olabilir mi?
Ben şu sosyal medyayı çok güzel kullanamıyorum. Ama beni takip edenleriniz var değil mi bu gece? Bu kadar insanda bu kadar ses mi? Demek yalan dolan oradan bana mesaj atıyorsunuz. Ben de geyik gibi hepsini cevaplıyorum onların. Çok üzüldüm. O zaman şöyle teyit edeyim bakayım. Mustafa ile Beyza burada mı? Ama bana yazdılar 25. yılım dedi. Evlendim dedi. 25 yıl geçti.
İleridelermiş.
Ay vallahi buldum.
Buradalar, burada, burada, burada.
Mustafa Beyza. Çalıştım sizin için vallahi. <laughs> Sağlıkla, huzurla daha nice 25 yıllar sizin olsun. Sevdiklerinizle. 25 yılı nasıl geçirdiniz ayol? Haluk bana 6 sene dayanamadı. Ya bir gün intikam alacağım demiştim sana. <laughs> Tekrar kutluyorum güzel kardeşlerim. Bir daha düşünelim istersen. Ben senin bu bakışlarını çok iyi bilirim. <laughs> Göğsümle, başımla diyorsun değil mi? No. Şuralardan da böyle yapıyorlar bana.
Peki, o zaman istersen gelirsin, istersen gidersin diyorum. Haydi bakalım.
Enis Arıkan'dan yürek burkan itiraf. Çocuklar sessiz kalmamalı. Ünlü oyuncu ve televizyon dünyasının sevilen yüzlerinden Enis Arıkan, sosyal medyada paylaştığı samimi sözlerle takipçilerini duygulandırdı. Arıkan geçmişiyle ilgili pek bilinmeyen bir duygusunu ilk kez dile getirdi.
Geçmişle yüzleşmeyi hiç sevmem ama içimde kalan bir şeyler var. Ben çok mutlu bir ailede büyüdüm. Ama babamı kaybettikten sonra çok büyük bir yalnızlık hissettim. Yani o acının içinde kimsenin bana el uzatmaması, ne hissediyorsun, neye ihtiyacın var diye sormaması beni çok üzmüştü. Yani o yaşta bir çocuk kendini bu kadar yalnız hissetmemeliydi bence. Belki de bu yüzden içimdeki herkesi mutlu etme arzusu hiç dinmiyor. Çünkü ben bile o mutlu aile tablosunun içinde kendimi bu kadar yalnız hissetmişsem demek ki çocukları bitmek bilmeyen bir sevgiyle sarmamız gerekiyor. O yüzden yeğenim yalnız hissetmesin, benim kocaman bir dayım var diyebilsin istiyorum. Biz belki biraz sessiz büyüdük, içimize atarak. Ama onların sesi duyulsun, sessiz kalmasınlar, dertlerini içine atmasınlar. Çünkü bu hayatta herkesin görülmeye, duyulmaya ve mutlu olmaya hakkı var. Hem de fazlasıyla.
Geçmişle özdeşleşmeyi sevmem ama içimde kalan bir şeyler var diyerek sözlerine başlayan Arıkan, mutlu bir ailede büyüdüğünü ama babasını kaybettikten sonra büyük bir yalnızlık yaşadığını anlattı. Enis Arıkan, o yaşta bir çocuk kendini bu kadar yalnız hissetmemeliydi. Belki de bu yüzden içimdeki herkesi mutlu etme arzusu hiç dinmiyor İfadeleriyle çocukluk döneminde yaşadığı duygusal boşluğa dikkat çekti. Sevgi ve ilgi eksikliğinin bir çocuğun dünyasında nasıl büyük yaralar açabileceğini vurgulayan Arıkan, sözlerini yeğeniyle bağ kurarak sürdürdü. Yeğenim yalnız hissetmesin, benim kocaman bir dayım var diyebilsin istiyorum. Biz biraz sessiz büyüdük, içimize atarak. Ama onların sesi duyulsun, sessiz kalmasınlar. Çünkü bu hayatta herkesin görülmeye, duyulmaya ve mutlu olmaya hakkı var. Enis Arıkan'ın sözlerine biz de katılıyoruz. Bu dünyada çocukları mutlu etmekten daha güzel ne olabilir ki? Peki siz Enis Arıkan'ın bu sözlerini nasıl buldunuz? Onun anlattıkları size de çocukluk anılarınızı hatırlattı mı?